Sevgili seyirciler, 3,5 ton hamsi 1,5 saatte bitti. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde hamsi şenliği vardı. Izgara hamsilere rağbet edenler arasında tanıdık yüzler de vardı.
Bir tarafta hamsiler kızarırken diğer tarafta kemençenin ritmine kapılanlar uzun uzun horon tepti. Bu yıl altıncısı düzenlenen Karadeniz Teknik Üniversitesi Geleneksel Hamsi Günü Kanuni Kampüsü'nde yapıldı. Izgaralar hiç boş kalmadı. 1,5 saatte tam 3,5 ton hamsi tüketildi. 5000 öğrenci ve üniversite çalışanı hamsi de şenliğe de doydu. Öğrencilerin şenliğe gösterdiği ilgi üniversite yönetimini memnun etti.
Öğrencilerimize Karadeniz özgü bu balık cinsini, bu yemeği tattırmak istiyoruz. Onların kendi aralarında sevgi, dostluk, kardeşlik ilişkilerini geliştirmek istiyoruz.
Şenliğin sürpriz konukları ise Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş ve futbolcular oldu.